Faik.
Babam geliyor bu kadar geçmedi.
Aha. Faikçimin şu <laughs> haline bir bak sen ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bodrum'da. Şu haline bir bak.
Aynılarını koydu değil mi? Seçtiklerimi koydu.
Ay.
Ay, onu ben de çektim.
Ay ben de ne yapayım? Ay benim güzelim. Chris geldi, Chris geldi. Chris'im, Chris'im. Canım Chris'im benim. Masa hazırlanıyor. İftar sofrası.
Ha şimdi oldu.
Aynen öyle. Şimdi işte
Lan telefon kapalı.
Allah Allah. Ay, Faik'in haline bir bak ya Rabbim ya. Gülmemek elde değil.
Arkadaş dedi bir şey mi çarptı?
Faik.
Tamam tamam. Sen beni tanıdın mı oğlum?
Hayatım ne yapıyorsun? Anam.
Hadi görüşürüz. Bekliyorum.
Bak bak bak. Aniden yakaladım ben. Seni YouTube'a çekiyorum aşkım. Niçin böyle akşam akşam iftar saatinde giyindim böyle?
Su deposu patladı.
Çok üzgünsün galiba.
Tabii canım. Bir sürü su gitti.
Bu şapkayı nereden buldun?
Bu sünnet olurken babam almış.
Ne? <laughs>
Sünnet olurken babam almış.
Onu mu sakladın ta o zamandan beri?
Evet. Çok soğuk.
Aa, soğuk. <laughs> Ay, ay çoraplarını yerim ben senin. <laughs> Ay, ay sen çok alem adamsın ya.
Sağ ol ya.
Sen çok üzgün hale benzemiyorsun.
Tabii canım, su deposu patlamıştır. Çok uzun adama benziyordu.
Aa, tabii tabii su patlamış.
Celil! Bak Celil'i çek, Celil'i çek.
Dur sular buradan, dur bir dakika dur.
Safiye Celil'i çek.
Yani aa, sular patlamış böyle akıyor her taraftan. Anam anam anam.
Bak Celil de yukarıda.
Yerim bakayım. Dur seni.
Celil orada bak. Celil! Ne oldu lan sular?
Ne oldu? Yaradı mı?
Çekince geliyor değil mi?
Su mu patlamış çok? Çok mu? Depo mu patlamış? Ay kaç ton su gitti?
Yok bir ton.
Ay yazıklar.
Celil akıyor değil mi? Boşalıyor şimdi. Tamam, aferin koçum.
Ay ben de buradayım. Halimize bir bak ya. Faikçiğimle halimize bir bak. Ne olduk? Dur bir dakika.
Seni çektiğin
<laughs> Ne dedin?
gayet o kadar olur.
Niçin hayatım? Ben de böyle dururum senin gibi. Aha işte ben burada. <laughs> Buradayım aşkım benim. Ay gelin <laughs> şeyler gibi duruyorsun. Hani taziyeye gelirler ya şey hani şeyler hasta için veya ev sahiplerini ziyarete gelirler ya otururlar.
Vallahi Safiye hiç anlamadım ne anlattığını.
<laughs>
Senin söylediğinden.
Ay canım benim ya. Ay yerim ben o şapkanı. Kaç yıllık aşkım?
Çocukluğumda. Aferin Celil, iyi geliyor.
Aa, çünkü bahçelerin içinde oturuyor benimki.
Ah yazık ya. Şu suya bak ya. Su deposu patlamış, şu hale bir bak. Her taraf su oldu ya. Su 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 su. Su. Ay günah günah. Faik. Faik diyor ki benim diyor sünnet olduğumdaki diyor şapkam diyor. Öyle mi dedin?
Evet. Sünnet olurken babam almıştı kafama güneş geçmesin diye.
Ay. <laughs> Ay ben ölüyorum ya. Bizi çeker misin böyle, devam et buna. Hiç kapatmadan. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ben de böyle anam ev hali bizim halimiz görüyorsun. Benim gakkoşumla beraber burada. <laughs> Ay çok yakışıklısın aşkım. <laughs> Hayatım adam salaklaştı. Buraya geldiğinden beri. Ay ateşin mi çıktı adam? Bir dengen mi bozuldu burada? Tuhaf oldu.
Kardeşim çekiyor, işaret ediyor abi.
<laughs>
Şuraya basma.
Her yer kapanınca biz böyle olduk anam.
Kardeşim resim şey çekmez, beni çekiyor.
Ay Faik.
Ha.
Ay, her yer kapanınca sen akıl dengen de gitti. <laughs>
Evet. Bacı ha. Öyle yapma abi diyor. Aa.
Ay yapma diyor.
Bacım diyor, işaret ediyor. Abi böyle ol diyor.
Ay. Ay hayatım sen niye böyle yapıyorsun ya? Kendine gel biraz. Allah Allah.
Maşallah var. Maşallah var. Çok.
Sağ ol, Allah razı olsun senden.
Maşallah değil mi?
Çok maşallah.
Celil nasıl oldu, depo yarıya geldi mi?
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Az kaldı. Aman oğlum kımıldama oradan Celil. <laughs>
Ay az kaldı.
Celil benim adamım orada dur.
<laughs> Mahvoldu. Neyse. Canım benim. Ben Safiye Soyman. Bense Doyman. Ay iftar vakti geldi çocuklar, oturun artık. Faik oturdu. Faik oturdu. Ay canım benim. Chris'im de oradan bakıyor. Bak bak bak. Hii, Chris. Chris. Ay fıstığım ne yiyorsun bir tane?
Ne oldu Beyto?
Bak. Aa, şimdi
Ben ezogelin istedim.
ezogelin çorbası.
Veya şey.
Çocuklar iftar saati, oturun.
Ezogelin.
Aa, orada bakın karanlık oldu. Ha. Canım benim fıstığım. Afiyet olsun.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Bizim ev ha.
Beyto ne oldu?
Otur.
Ha.
Ha. Kuzum.
Beyto.
Ha.
O benden de aşağı indirin ya, şuraya koyayım.
Faik'in iftar şeysi. Allah.
Bir de verin.
Ay bir tane de bana verin, ben yiyeyim bakayım şu köfteden. Ne yiyeceğim? Hah. Hı. Evet. Chris.
Yemek
Ah, canım. Ay yavrum. Bak ye hemen.
Safiye anne çorba içiyorsun değil mi?
Canım. Evet. Annem nasıl da yedi bak çocuğum benim.
Ya sen yedin ama kaldı ya.
Çorba. Hı, bana da çorba koyun ben de içeyim. Ne çorbası bu?
Tarhana.
Güzel. Ay Hande'min elinden çorba içiyorum. Ay Handeciğim benim. Tamamdır.